Mıyız? Evet, eşimiz pardösü veya ferace giyme, ferace giyme, pantolon giy dese, evet, onun dediği, evet efendim, dinin hükümlerini kaldırma hakkı yok. Evet, içki iç, sigara iç, yalan söyle hadi git de. Hayır efendim, kesinlikle yanlış. Bu örtünmek Allah'ın emri. Bu Cevat Hoca'nın fetvası değil. İmam-ı Azam'ın fetvası değil. Öyle değil. O hadis, o ayet okudum. Vel yatribhunne bi humruhinne ala cuyubihinne. Başörtüsünü sadece yüzün üst kısmında saç bitiminden çene altına kadar iki kulak arasından kulakları örteceksin, boynunu örteceksin. Kur'an'da ayet efendim. 1936'da devletin bastırdığı Hak Dini Kur'an Dili Elmalı Hoca'nın tefsirine lütfen bakın. 5. cildindedir. 3405. sayfada. Bakın efendim, tahkik edin. Ve la yubdini zinetehunne. Kadınlar şimdi şeyini açtıkları gibi gerdanlarını da açıyorlar. Göğüslerinin çatalını gösterecek şekilde göbeğine kadar. Müslüman ismini taşıyorsun güzel kardeşim. Ben size duyuruyorum. Tabii yapıp yapmamak size ait. Bu Allah'ın emridir. Devletin tefsirinde akabilirsiniz efendim. Sen örtünmeyeceksin derse tutmayacaksın, örtüneceksin. Yani güzel eşarp al, güzel manto giy, güzel böyle vücut hatlarını belli etmeyecek şekilde, yani onun gözüne güzel görünecek şekilde sallapati olma da ama açık gezeceksin desen sözünü tutmak mecburunda değilsin. Evet, mecburunda değilsin efendim. Şimdi pardösü giymezsen mesela göğüslerin domalıyor, onlar örtülmüş sayılmaz. Göğüslerin görünmeyecek şekilde bol olacak elbise. Pardösü olmayabilir ama entari bolsa problem yok. Ama vücut hatlarını belli edersen örtülmüş sayılmıyor. Fıkıh kitaplarına göre efendim. Onun sözü böyle tutulmaz efendim. Onu ikna edeceksin.